Herkese merhabalar, YouTube kanalıma ve Hayday çiftliğime hoş geldiniz. Bugün yeni bir etkinlik geldi. Bu etkinlik hakkında konuşacağız. Nasıl yapılıyor, nelere dikkat edeceğiz gibi birçok konulara değineceğim. Ben e, bu etkinlik başladığında e, makine sandım ki hani hiçbir bilgim yoktu. Hızlıca oyuna girdim saat on bir gibi işte. Bütün makinaları doldurdum ve çıktım. Sandım ki günde üç tane görev yapacağız. Ama bir günde değil, bir haftada. Görevlerin üzerine yazıyor. Her hafta, bir hafta boyunca yirmi yedi tane görev geliyormuş. Başlanmayan görevler birikir. Bunları istediğin zaman yapabilirsin. Tamamlanan görev yedide, yirmi yediden yedi tanesini yapmışım. Burada bir şey daha var. Ee, diyor ki iki bin diyor mahalle dostluk görevi tamamlandı diyor. Şimdi bin puan alırsak, e, buraları alabileceğiz. Benim elli puan daha toplamam lazım. bin dokuz yüz elli, iki bin puan alırsak pardon. Buradaki ödülleri almaya başlayacağız. Ee, bunu aldık. Şey, e, iki bine tamamlandı puanım. Şimdi iki bine tamamlandıktan sonra buradaki ödülleri alıp hem çiçeği büyüteceğiz. Seviyesini büyüteceğiz çiçeğin. Hem de bu diğer ödülleri de alacağız. Mahalle olarak ne kadar puan yapmışız toplamda? otuz dokuz, otuz bin dokuz yüz elli yapmışız. Totalde ne kadar yapacağız? Ee, yüz bin. bin, bir milyon mu? doksan bin, aynen yüz bin yapacakmışız toplamda. Şurada şöyle bir şey var. Hemen, e, birinci seviyenin hemen solunda. Aynı süre ve malzemelerle bir yerine iki ürün üretme şansı verir. Tüm binalarda kullanılabilir. Yani bu etkinlik, bu avantaj bir ay boyunca otuz gün on iki saat boyunca geçerli. Yani bizim bu etkinliği ne kadar hızlı bir şekilde bitirirsek o kadar çok, e, makinalarda bir makinenin gözünü iki tane aynı üründen yerleştirebiliriz. Ve bu etkinlik biraz zor ve sürekli görevler yenileniyor, puanları var. Ben elmasla aldım. Yaklaşık bir seksen doksan elmas harcadım. Çünkü çok zor görevler geldi. Bir de makine doğru olduğu için çok sıkıntı yaşadım. Şuradan, e, taze koku diyormuş. bir, iki, üç, dört tane ekledim. E, olan var mı? Reklam izleme de bitti. Şu an etkinleştir diyor. Bayağı bir süresi vardı da. Waffle da var. Yani görevleri bu şekilde tamamlıyoruz. Sonra da tamamladıktan sonra katkı yap var. Katkı yapıyoruz. on beş tane balık patates kızartması görevi var. Görevi bir elmasla değiştirebiliriz. Ee, üç elmasla da yeni bir görev alabiliriz. beş tane altın yem kullan diyor. Altın yemimiz var mıdır acaba? Altın yem de varmış. Buradan da, e, yem kullanalım.
İlk defa balık görevi geldi. Mango topla geldi. Sonra ağaç ek görevi de geldi. Kasaba görevi de gelen vardı. Müzeyyen ablaya geldi galiba. Ek hesabıma mı geldi demişti. E, gün içinde konuşmuştuk. Öyle değişik görevler olarak bunlar var. O ek hesaplardan daha kolay görevler geliyor. Ama şöyle bir şey de var bu etkinlikte. E, herkes kendine puan görev yapıyor. Mahalle olarak hani kendine göre yapacaksın iki bin tane. iki bin puan toplayacaksın. Bu sadece kendine özgü. Orayı aşmak için. Diğeri de ise mahalleye özgü. Yani önemli olan iki bin puan yapmak. Benim gözlemlediğim kadarıyla bu kadar. Siz neler gözlemliyorsunuz yorumlarda belirterek hem benim bilgilenmemi hem de video izleyenlerin de bilgilenmesini sağlayabilirsiniz. Biraz zor, hatta bayağı bir zor bir etkinlik. Umarım bu etkinlik bitene kadar görev etkinliği falan gelmez. Gerçekten oturur kalırız yani bu zorluğun karşısında. Yeterince oyuna, bugün sürekli oyunda olmaya çalıştım. Bu etkinlik yüzünden oyuna bağlılık arttı. Bence çoğu kişi bu etkinlikte aktifti yani. Görev etkinliği bile daha kolay ama bu etkinlik gerçekten görevleri sayı olarak çok fazla. Yani ürünlerin sayısı çok fazla. dokuz tane, on tane istiyor bir üründen. on tane e, portakal püresi istemiş mesela. Benden on beş tane parmesanlı patlıcan istedi mesela. Çok fazla. Yani çok uzun sürer. Bunu da aldık. dokuz tane diyor. Çikolatalı waffle diyor. Üret diyor. otuz dört dakikaymış. Zaten şu an e, saat on bir. Gecenin on biri. Bu yüzden şey yapmayacağım. Sabah toplarım. Çilek bulabilirsek. Şu anda çilek yokmuş. Eğer ben bunu kapatırsam çileksiz kalacak orası. Şuradan bir bakayım. Çilek falan var mı? Ee, yedi tane varmış. Bu ek hesaplardan da yapıyorum bir yandan görevleri. Oradan da yüz bin toplanacağı için fayda olsun diye. Şu e, gelecek ödülleri merak ediyorum. Onları da bir alalım. Şunu da waffle'ı da yerleştireyim önce. E, waffle makinamız burada. Ben yine bir ağaç ektim. üç yüz yetmiş dokuz level olmuştum dün. Ağaç ektim. E, yani bir ağaç hasadından böyle üç bin sekiz yüz tane ağacım var. Şurası yeni yeni olmaya başlamış. Onları da toplayacağım. Şimdi biz bütün ürünleri, şeyleri, ödülleri alalım bakalım. Birinci seviye oldu. Depoya gidiyor o zaman aldığımız şeyler.
Yani tekrardan bir devam edelim. Açmak için. Ha, bunlardan geliyor. Kazma alalım biz o zaman. Sonra buradan ne gelecek? sekizer tane. Kalas tabii ki de. Sonra tekrardan ikinci seviye. Su döküldü üzerine. Devam edelim. O da depoya gitti. Buradan bir şey. Ha, bu güzel. Ben bunu merak ediyordum. Hemen bir deneyelim. Bunlar orada kaldılar. Şu ekmek fırınında deneyelim hemen nasıl olduğunu. bir, iki. Nasıl deneyeceğiz? Üstüne de olmuyor. Etkinleşmedi mi ki? Etkinleştirdik biz orayı. Alıyor ekmeği. Bekleyelim bakalım. <laughs> Alışacağız. Nerede kaldık? Aha, ahşap levha tabii ki de. Aktif oldu aslında. Bir tane de koyun geldi. Koyun şu şekilde. E, mahalle sohbetine geliyoruz. Koyun burada açıldı. Ümit abi hakkında konuşuyorlar. Bu şekilde şey koyun. Biz devam edelim. İşaret kazığı kutusu var. Genişletme malzemesi. üç tane işaret kazığı alalım. Depo diyor. Hani tamam. Anladım orasını da. Yine buradan bir şey geldi. Ağaç. Üçüncü seviyeye yükselttik. Balta. E, dört tane kazma ver bize. Hepsini aldık değil mi? Tamam. Burada ağıl malzemesi verecek. Ambar malzemesi dördüncü seviye. Çiftliğini güzelleştir. dört bin altı yüz puan imiş. Ee, bu olmuş mu? otuz dokuz dakikamız var. Ağıl doldu diyor. Şuradan gereksiz bir şeyler satalım. Tamamdır. Ne kadar? dört elmas var. Şunu da göstermek istiyordum. Dördüncü ağacı açmayı da elmas kullanmak lazım. O da bizi ee, çok zarara sokar gibi. dört bin altı yüzmüş. Baya bir fark var.
Ben onu hiç yapmayayım. Ee, ne kadar? beş bin dört diyor. Şuradan tekrardan bir görev alacağım. Ha, beş kakao ağacı ek diyor. Şuraya bir. Böyle kolay görevler de var. Ama puanı da düşük. Teslim edelim. Ek aldığımız görevlerin yerine yeni bir görev gelmiyor. O gidiyor yani. En yüksek Satoş abla altı bin yedi yüz yapmış. altı bin elli puan otuz bin yedi yüz oldu. Ee, kalbura soslu makarna kırk dört dakika var. Yani bu şekilde oluyor. Şu ağaçlarımızı da buraya yerleştirelim. üç tane oldu. Onları nereye yerleştirelim? Boş alanda yok ki. Şunları biraz ileri alsak. Şurada boş yer var. Ee, sen sen gereksiz bir makinalardan birisi. Sen orada dur. Şunları şuraya koyalım. O çok küçükmüş ama. iki. O da oraya sığmadı. Şöyle detaylı göstermek istiyorum alamayanlar için. Renklerini falan da keşke kendimiz belirleyebilseydik. Bir sonraki seviyede işte tamamlanacak burası da. Dibinde kar var. Dibinde karın olması da olmamış. Çünkü başka bir zamanda e, kullanmak istesek hani normal bir çiftliğe de koyamayız. Karlı olduğu için. Keşke kendimiz e, bunu da ayarlayabilseydik. Yani seçenekleri olsaydı güzel olurdu diye düşünüyorum ama maalesef bu şekilde. Böyle küçük mü kalacak bu? Burası da bu şekilde. Sonra şuraya da göstereyim size. Ha tamam. on tane de elmas da almış olduk. O zaman herkes on tane elması almıştır. on tane <laughs> elmas geldiğine göre yeni bir görev açabiliriz. Ya şu ağaçlar çok güzel ama dükkan teklifinde ücretli olarak geliyorlar. Bu da dükkan teklifinde donmuş ağaçmış ismi. Bu da orta donmuş ağaç. Şunları zaten e, alıyoruz. Küçük donmuş ağaç. Şu an var mı donmuş ağaçlar? Yeni başlangıç, sakin gölet. Burada var mı? Burada da yok. Şurada var mı?
Bu donmuş gölet varmış. Bunu almayı çok istiyorum ama ne kadar elmas gidecek? kırk beş elmas bizi batırır. Burası da bu şekilde. Şu o ağaçları Green çiftliğinde var. Oradan göstermek istiyorum sizlere. Hani şu ağaç işte aşırı büyük bir şey ve güzel duruyor bence. Benim hoşuma gitti. Yeni gelecek fasulye de bu şekilde. Ekrana yaklaştırdım. İşte buradaki iki tane var. Şu kapibaralar var. Suyun içinde olan dekorlar var. Şunu zaten aldık. Yürüyen e, köpeği. Şu da güzelmiş. Ha, buradan dekorlara da bakabiliriz. Genel olarak güzel yani. Şu ev zaten üç yüz doksan dokuz lira ama gerçekten çok güzel. Almak isterdim ama maalesef <laughs> pahalı olduğu için almayacağım. Burada bir şeyler var mı? Sevimli kırmızı diyor. Çok güzel göründü ama gözüme. Bunun üçü birlikte. Hmm, burası da güzelmiş. Şunu es geçersek mor, mavi. Ama buna da elmas verdik yani. <laughs> Perşembe gününe kadar bakacağız duruma göre. Evin rengi çok güzel. Bu ilk kez bir Hayday'in etkinliklerinden gelen bir ev, gerçekten çok beğendim. Bu evin rengi gerçekten aşırı tatlı bir şey. Güzel olmuş orası. İçeriğimizi fazla e, uzatmak istemiyorum. Buradaki ağaç yerinden kıpırdayamıyor bu arada. Sabit kalıyor ama her yükselttiğimizde depoya gidiyor ve onları çiftliğimize de yerleştirebiliyoruz. Başka var mı? Dördüncü seviyesi var mesela, tamamlanıyor. üçe üç boyutundaymış. Ee, beş elmas, altı belge. Beşinci seviyede ise daha da büyüyor. üçe üç. Zaten üçe üçtü az önceki. Ha, burada tilki yok. Hani tilki midir? Orada bir hayvan var. Kurt da olabilir. Bu şekilde oluyor tamamlanmış olanı. Evet. Yani dokuz bin puan yapmamız gerekiyor. Ben hala şunu anlamadım. Ekstra iki makina diyor. Şuna bir bakalım olacak mı?
Yani olmadı. Acaba şey tamamını tamamladıktan sonra da aktifleşebilir belki de. İki yıldız diyor. Küçük bir çift ürün şansı aynı malzeme malzeme yerine iki gün ve üç bütün binalarda kullanılabilir. iki dört yıldız. üç yıldız var. Ee, bunda iki yıldız var mesela. Üretimi başlattığında bazen ücretsiz bir ekstra ürün alabilirsin. Ufacık bir çift şakası diyor. O zaman bütün hepsini tamamladığımızda mı alacağız? Öyle mi anlamak lazım? Onu da burada haftalıkta da şey olsaydı, e, dünya etkinliğinde hani herkesinkini de görün, görebilsek keşke. Genel mesela bizim olsaydı komşu katkılarından hani diğer mahallelerde de maksimum yapanları da buradan gözlemleyebilseydik belki güzel bir etkileşim olabilirdi diye düşünüyorum. İçeriğimizi burada sonlandıralım. Benim bildiklerim bu şekilde. Yani araştırmadım, pek araştırdığım, e, gözlemlediklerim bu şekilde. Ek hesaplardan da falan. Facebook'tan baktım, gruptan. Yani demem o ki çalışacağız. <laughs> Bu aracı almak için oraya çalışacağız. Başka bir açıklaması yok. Bu görevler yapacağız. Haftada, bir haftada yirmi yedi tane görev yapıyoruz. Şu an benim yapmam gereken on yedi tane görev var. Ek görev alabiliriz üç tane. Bunları görevi değiştirebiliriz. Bir elmasla, hani diyelim ki görev zor geldi. dokuz tane mesela zor geldi, görev geldi diyelim. Onu elmas vererek de değiştirebiliriz. Elmasınız yoksa da yani bir haftada rahat bir şekilde yapılır diye düşünüyorum. Böyle. İçeriğimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İçeriklerimi faydalı buluyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Şöyle bir düşüncem var. İnşallah nasip olursa. Ee, YouTube'da beş bin aboneye ulaştığımda Hayday'ın içerik üreticisi olmak istiyorum. Yani içerik üreticisi olduğunda ne oluyor? Ayrıcalıklardan yararlanıyorsun. Mesela etkinlik takvimi cumartesi günü, pazar günü yayınlanıyor ya mesela oyunda. Mektup bölümünde görebiliriz onu. Bana önceden geliyor mesela. Güncellemeleri daha önceden benim haberim olabiliyor. Böyle içerik üreticilerine özel şeyler var. E, teklifleri var mesela.
Mesela dekorlar olsun, birçok şeyden faydalanabiliyorum. Hani haberim oluyor. Önceden haber veriyorlar işte. Bunu içerik üreticisi olma bir şeyim var, hevesim var. Bunu da şuradan e, fark ettim. Dün yok bugün fark ettim. Buradan ayarlar diyorum. Bağlantıdan Supercell Store'ya gidiyoruz ya, oradan mağazaya. Orada içerik üreticisi kodu falan diyor. Sonra oradan baktım beş bin abone istiyor. Öyle yazıyordum. Detaylı bir bilgim yok. Oradan gördüğüm kadarını söylüyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanala abone olup videoların bildirimlerinin tümünü etkinleştirebilirsiniz. İçeriklerden anında haberdar olabilmek için. İçeriğimiz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.